Olağan meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teknolojik buluşları ticari bir ürün, yöntem veya hizmet haline dönüştürmek için büyük bir özveriyle çalışan Teknokent, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nın Ocak ayı 12. Olağan Meclis Toplantısına ev sahipliği yaptı.
Sizleri şahsım ve temsil ettiğim Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi adına hepinize hoş geldiniz diyorum.
Burada bir sunum gerçekleştiren Teknokent Genel Müdürü Oğuz Ciğerlioğlu, yapılan çalışmalar hakkında meclis üyeleriyle bilgiler paylaştı.
Çözüm önerileri üretmesini daha iyi buluyoruz. En azından bu fuaye alanımız ona da bir mekan oluşturur diye başkanım düşünüyorum. Firmalarımız tanıtım kataloglarını sunurlar ve çıktığı nokta aslında aynı. Tamamen biraz da kelime kavramı tercih meselesine dayanıyor.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım ise gerçekleştirdiği konuşmasında Teknokent'in iş dünyası ile entegre çalışarak daha güzel başarılara imza atacağını söyledi.
İş adamlarımızın yeni projeler geliştirebileceği, yeni projelerini hayata geçirebileceği alanlar. Sizlerin de desteğiyle, yani aslında Teknokent tabii ki üniversitenin bir kurumu değil. Teknokent'in pek çok ortağı var. Ortaklara en büyük yani üniversite başta geliyor ama ikinci büyük ortağı aslında Ticaret ve Sanayi Odası. Kahramanmaraş aslında sanayi olarak Türkiye'nin son yıllarda önde gelen şehirlerinden birisi. Çok güçlü bir sanayimiz var. Depremde bir miktar akamete uğrasa da en kısa sürede muhakkak toparlanacaktır. Buna inanıyoruz. Bu toparlanmaya da Teknokent'in ne gerekiyorsa, elinden ne geliyorsa bu konuda da destek olması için biz de elimizden geleni yapacağız.
Teknokent Genel Müdürü Ciğerlioğlu, toplantı sonrası Aksu Haber'e yaptığı açıklamada Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası meclis toplantısına ev sahipliği yapmaktan mutlu olduklarını dile getirerek tüm yöneticilerine teşekkür etti.
İlimizin sanayicilerini ağırlayarak değerli oda başkanlarımızın katılımıyla Ticaret Sanayi Odamızın meclis toplantısını geliştirdik. Teknoloji geliştirme bölgenin birçok önemli görevi var. Bu sadece bugün bunlardan birisiydi. Orada da etkin olan Teknoloji Transfer Ofisi mekanizmamızı izah etmeye çalıştık. Çünkü üniversitemizde güncel teorik bilgiler mevcut. Sanayicimizde de aktif piyasa tecrübesi yer alıyor. Bizim bunları bir araya getirmek, etkinliği, teknolojiyi, araştırma, geliştirme, yazılım, tasarım çalışmalarını ön plana çıkarmak öncelikli görevlerimizden bir tanesi. Bunu bir başlangıç olarak görüyoruz. Ortak projelerle, etkinliklerle, işbirlikleriyle, deprem sonrası yapılaşmalarla ilimizdeki eksiklikleri, sektörün ihtiyaçlarını tespit edip ortamı uygun hale getirip birlikte katkı sağlamayı düşünüyoruz, planlıyoruz. Tüm sanayicilerimize değerli katılımlarından dolayı da teşekkür ediyorum.